Turan Bey, Turan Bey, Barış Bey, Barış Galip Oğuz son reyde. Ne oldu toplam?
Barış Oğuz yüz dokuz, Turan Memoğlu yüz üç.
Toplam ne oldu?
Sevgili arkadaşlar, hepinizi, hepinize çok teşekkür ediyorum. Güven tazelememe sebep olduğunuz için. E, Turan kardeşimize de medeni cesareti ve e, güzel bir yarış çıkardığı için kendisini de tebrik ediyorum. Biz bir aileyiz. Burada kaybeden yok, herkes kazandı. Biz, biz Ardeşen Şoförler Odası Başkanlığı demeyelim de Şoförler Odası aile olarak biz bir bütünüz. Yani kesinlikle kimse kırılmayacak, üzülmeyecek.
Beş tane içine at.
Nasipte neydiyse o oldu. Hepinizi canı gönülden tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum.
İçine atın.
Allah hepimize sağlık, sıhhat versin. Allah, Allah razı olsun.
Bir
Sağ olun, var olun.
Kutsal bir yerde de bunlar. Bunları şimdi burada iki tane
Evet arkadaşlar, başta da konuşmamızda belirttiğimiz gibi bu yarışın kazanan kaybedeni yoktur.
bu vaziyette bir.
Ardeşen esnafı kazanmıştır. Yalnız e, şunu belirtmek istiyorum. Bu bir şoförler odası seçimiydi. Öyle bir pozisyon hal aldı ki sanki arkadaş devlet başkanı seçtik. Ne bürokrasi kaldı ne e, artık iş adamından, bürokrasiden bilmem neyine kadar o kadar sahaya inildi, insanlar o kadar rahatsız edildi ki o kadar oldu. Benim tek dert yandığım durum budur. Şu insanlara sesleniyorum. Bu Ardeşen hepimizindir. Şimdi madem ki bu arkadaşımıza bu kadar sahip çıktınız, hizmet, nokta, hizmet noktasında da sahip çıkın da Ardeşen hizmet görsün. Her zaman Ardeşen niye yenik düşüyor? Bu kadar gücünüz var ise Ardeşen için çalışın, destek verin de Ardeşen kalkınsın.
Bunu ayrı bağlayın.
Hepinize saygılar sunuyorum, hayırlı günler diliyorum.
Oğlum bunları ya böyle bağlayın. Böyle bir araya getir.